Merhaba.
Herkese merhabalar.
Çamlı Manastır'a geldik. Burası bir yıkıntı. Ama böyle manzaralı bir yıkıntı.
Evet, buradan Pateriçe'ye doğru bir görüntü var. Çok hoş gerçekten bu taraf. Muazzam bir ortam doğanın içinde.
Bugün konuğumuz da var. Canan bizlerle.
Evet, Canan da burada. Canan da caz müzisyeni.
Hocam şuradan da bir görüntü alalım.
Hemen şöyle bir genel görüntüye geçelim şuradan.
Hemen. Buraya gelmesi kolay. Yani araçla da deneyebilirsiniz. Yürüyerek de güzel oluyor. Biz geldik. Araçla geldik. Sonra yürüdük. Yolu yürüyerek gelecektik ama bir değişiklik yapmamız gerekti. Program değişti. Çünkü çekim yapmamamız gereken şeyler var. O yüzden programı değiştirdik. Şurası da şöyle şık bir cennete açılan kapı.
Harika ya.
Çok güzel tasvir oldu.
Eski zaman insanları da ağzının tadını biliyor.
Yani en güzel yerlerde gerçekten doğanın içinde huzura eriyorlar yani gerçekten.
Müthiş.
Burada yaşasam ben de bütün gün...
Yani.
İbadet mi?
Ha.
<laughs>
Aşağıda çok hoş bir çalılık var. Yukarıda ne var bilmiyorum. Yukarıda ana yola çıkıyor galiba. Hadi bir aşağı inelim sonra yukarı çıkarız.
Evet, bir dolanırız şöyle.
Şurada bir bitki var. Ne bu ya? Baksana tomurcuklu. Ne o?
Evet. Enteresan bitkiler var.
Ben buraya araçla giremem dedim ama girilirmiş ya.
Evet. Çok güzel bir bitki örtüsü. Zeytin ağaçları tabii ki çok kıymetli burada.
Ama burası çamlık bölge.
Evet, ama aralarda bayağı bir zeytin ağacı yapmışlar. Bu manastır etrafında güzel zeytin ağaçları var.
Vallahi buraya gelen gelebilir. Zaten yazın gelemezsiniz. Çünkü yazın buralar milli park olduğu için giriş yasak.
Kapanıyor.
Kaçak girer misiniz bilmiyorum.
Haziran itibariyle.
Gelen var ama yine manastırın içinde de çöp gördüm. Bir tane pet şişe. Rüzgar yiyoruz.
Evet. Buradan belki diğer tarafa döneriz rüzgarı arkamıza alıp.
Bakalım bakalım ya. Yine bir keşiflerdeyiz bu haftada.
Şöyle bir Buradan nereye gidiyormuş diye.
Sağımız zeytinlik, solumuz çamlık ya. Çok güzel işte ya.
Muhteşem. Ayvalık'ın güzel tarafındayız yani.
Buradan zeytinliğin içine giden bir yol var. Bu aşağı iniyor galiba ya.
Evet.
Biz yukarıya çıkalım.
Çok güzelmiş şu zeytin ağacı ya.
Evet, o ne ya?
Nedir o öyle?
Onun fotoğrafını çeksem ya.
Muazzam gerçekten.
Çıkırt yapayım bir dakika. Hocam bunu sana veriyorum.
<laughs>
Bu sende. Ben 2 dakika.
Tamam.
2 dakika onu kaçıramam.
Şöyle bir etraf manzarası ben de çekmiş olayım. Buradan küçük küçük patikalar var böyle. Aşağıya doğru inebiliyorsunuz. Yine çok güzel bir zeytin ağacı var burada. Ortunç tarafındayız aslında. Buradan uzaklarda muazzam deniz manzarası ve takım adalarında bazı bir kısım adaları görüyoruz. Yine karşıda bir ada var. Güvercin adasıydı galiba o. Orada da bir manastır var. Muazzam bir doğa gerçekten. Bu tarafta vadi gibi olmuş. Oldukça güzel.
Yukarı mı çıkıyorsun? Buralar esiyor.
Yukarıya doğru çıkalım.
Rüzgar.
Evet, bu rüzgar bizi bozmasın.
Rüzgar Cunda'nın güzel rüzgarı.
Evet, bu böyle bir enerji veriyor aslında burada bu bazen rüzgar, bazen çok da rahatsız ediyor ama oldukça keyifli. Buradan tabii.
Biz oradan mı geldik ya?
Evet.
Evet, buradan çıkarken acayip görünüyor.
Abi bayağı inmişiz ha. Lap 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 indik. Şimdi çıkabilirsin.
<laughs> İnerken fark edilmiyor tabii. Rahat. Mükemmel de ağaçlar var manastırın yanında gerçekten. Çok büyük ağaçlar.
Sahili çok güzel.
Çok güzel ağaçlar var.
Bu arada manastıra da dikkat edin.
Ortadaki.
Etrafta kuyusu var. Altındaki.
Evet. Delikler var. Dikkat etmek gerekiyor ona da.
Hocam buradan gidiyor muyuz?
Heh.
Sağdan.
Ha, o taraftan çıkalım, tamam. Diğer taraftan değil, buradan çıkalım, tamam.
Evet evet. Bir deneyelim bakalım bir de buradan şans.
Buradan acaba nereye çıkıyor?
Dikkat. Buralara bastığınız yerlere.
Evet. Buralarda çünkü ufak çukurlar, ufak çamurlar var.
Çok güzel bir patika gerçekten ama bayağı dikmiş.
Evet, ana yola çıktık. Oradan kapatırız. Biraz gideriz. Evet.
Burası da ana yol.
Ana yoldu ya.
Ha, ana yol dediğimiz işte <laughs> yani orman yolu. <laughs> İnsana çok iyi geliyor bu orman banyosu. Gerçekten şahane. Yaprak ışırtıları.
Yani çok komik. Mesela 3 kilometre gerisi falan böyle Ayvalık merkez.
Tabii tabii çok yakın, çok. Yolu biraz taşlı maçlı, biraz kötü bir yol var.
Ya yürüyen için önemi yok.
Yürüyen için önemi yok. Araç için sadece.
Biz arabayla çıkalım dedik de.
Evet, belli bir yere kadar biraz şey yapıyor. Gerisi yine güzel yani.
Zaten bence yürünsün yani.
Zaten yürüyüş yolu bir yerde burası.
Ben yolu denemek istedim de.
Tabii tabii.
Ya seni biliyorum hani.
Hani bir şey çekmek için falan, ekipman getirmek için tabii ki araç yolunda bir denemekte fayda var.
Evet. Ama böyle hani ziyarete gideceksen
Yok, yürünür canım burası.
Tabii tabii çok güzel.
Zaten burası yürüyüş parkuru aslında.
Yürüyüş parkuru da bir yandan.
ama yürüyüş var.
Ya ben baktım araçla girişi var mı diye. Yani izin var mı diye daha doğrusu baktım.
Yok, giriliyor zaten araçlara. Tabii tabii tabii.
İzin olduğunu görünce girdim. Yoksa ona da girmeyecektim de.
Tabii tabii. Tabii çok güzel bir parkur burası. Oldukça da uzun. Bayağı uzun yürünen bir parkur.
Galiba 5 kilometre ama emin değilim.
Galiba daha fazla da olabilir bildiğim kadarıyla. Güzel bayağı ama. Çok keyifli. Dağ bisikleti kullananlar için de güzel bayağı.
Yani buradan Ortunç Koyun'a kadar falan gidiyor herhalde burası.
Tabii.
Cunda'nın tepelerinde geziyorsunuz.
Aşağıda sağa doğru baktığınız zaman zaten Patricia tarafını da görüyorsunuz. Yolun biraz geri tarafında, gerisinde yani orada Cunda'yı da zaten görerek çıkıyorsunuz böyle komple. Muazzam bir manzara.
Demin donuyorduk, şimdi ısındım ya.
Evet, demin serin de hava. Nisan ayı için oldukça serin bir hava var.
Rüzgar arkamızda kaldı.
Ama şu anda güneş bir de tepeye doğru çıktıkça tabii ısınan hava
Sen
Hocam şurayı bir alalım.
bence açıdan dolayı
şöyle yukarıya çıktıkça ısınıyor.
Bir alalım şöyle. Böyle manzarayla çıkıyorsunuz.
Yan tarafınızda deniz, orman, zeytin ağaçları, çamlar, fıstık çamı, çiçekler. Yani aklınıza gelebilecek her türlü şeyi görebildiğiniz bir yer.
İnsan yok.
İnsan yok. En önemlisi o zaten hani.
<laughs> İnsan görünce seviniriz herhalde de.
<laughs> Yani buraya gelen insanın gerçekten korumacı bir kafada olması lazım. Doğayı seviyor olması gerekiyor.
Allah orada güzel konser olur hocam.
Orası evet ya. Muazzam bir ortamı var gerçekten. Manastırın. Şahane.
Bence o cennete açılan pencerenin önü dediğin gibi.
Orası da çok acayip. Evet.
Burada bir ağaç kakan mı var? Tıkır tıkır yaptı.
Demin bana da geldi o tık tıklar. Olabilir.
Oğlum bir ağaç kakan görsem ne mutlu olurum ya.
İzmir'de Tire'de görmüştüm bayağı bir.
Vallahi var ha.
Evet var var.
Ama göremiyorum.
Çalışıyor. Göremiyoruz evet ama çalışıyor. Tire'de görmüştüm de çok güzeldi ya. Çalışıyordu bayağı. <laughs>
Buradaki ağaçlarda bir yanma mı var? Ne bileyim ne olmuş ya?
Sıcaktan gitmiş olabilir bir kısmı. Bazıları rüzgardan vesaire kırılıp dökülüyor tabii zaman içinde. Bu taraf biraz daha gitmiş böyle ama diğer ağaçlar büyük olanlar duruyor. Evet, hiç trafik sesi duymamak da çok güzel gerçekten. Tamamen sessizlik.
Yani şu insan şu sesi trafik sesi zannediyor ama rüzgar sesi.
Evet, rüzgar sesi.
<laughs> Bunu foşur foşur hareket olan bir ses.
Muazzam bir şey ya.
Cik cik cik.
Kuşlar da başladılar cikciklere. Kim bunlar diye ötüyorlar. O muhteşem görünüyor orman gerçekten. Şöyle bir
Hocam ben buraya gelirim. 3 gün kamerayla çekim yaparım. Bu nedir ya?
inanılmaz bir gerçekten görüntü. Harika görünüyor yani. Oh, ıslıkları da çalıyorlar. Oo, bunlar nedir? Bayağı bir çamur.
Bunlar ne güzel değil.
Sivrisinek şeyi var. Yuvası var resmen.
Hı?
Sivrisinekler milyonlarca herhalde.
Milyonlarca.
Bataklığa geldik.
Tabii dün mü yağdı ya? Çılgınlar gibi.
Bir gece yağdı bayağı çılgın gibi. Bir tazelenmiş oldu ormanda böyle bir. Güzel olmuş gerçekten. Tam güzel bir mevsimde yağdı.
Burada bir ağaç devrilmiş.
Evet, şöyle muazzam yani manzara.
Bunları yani bırakmak da iyi bir yerde ama tabii ki ormancılar toplasa toplayabildiğini.
Evet.
Canlı kesecekler de çünkü gördüğüm çoğu ağaç canlı kesim. Hani kuru ölmüş ağaçlar değil, canlı ağaçları kesmişler.
Evet, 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 evet. Buralarda bu ölü ağaçları bilinçli kesilmesi gerekiyor.
Tabii ki ormancılık denilen meslek de anlamını yitirdi ve unutuldu.
Yani Aa, karşıda inanılmaz manzara gerçekten. Rengarenk.
Küçücük alanda ne kadar yer bulduk ya. <laughs> Daha neler var? Daha Altınova'ya gidemedik ya.
Evet. Ya Ayvalık böyle ya. Bitmiyor. Aslında çok ufak bir alan değil belki ama yine de bakınca hani ufak görünüyor ama yine de alan şey güzel yani, dolu böyle, dolu dolu.
Ya bayağı ufak ya.
Tarihi bölgesi var, bilmem evleri ayrı, yaşam alanı. Doğası çok acayip. Doğa gerçekten çok acayip. Denizi ayrı vesaire. Çok fazla şey var burada, detay var. Kalıntılar, malıntılar. Ayvalık ve çevresi çok zengin o açıdan hakikaten. İşte buralarda hem araba sesi duymayıp hem de çöp görmüyorsunuz. Böyle
Ben gördüm ya. Manastırın içinde gördüm direkt.
hadi onu saymıyorum.
<laughs> Sen
Yürüyüş yolunda henüz bir şey görmedim. Böyle bir mutluluk verdi bana.
yürüyüş yerinde görmedik, evet.
Hayvanlar ötüyor kendi aleminde falan böyle. Bir güzel yani.
Daha çok bence o Ortunç'ta denize doğru insanlar gidiyor.
Tabii tabii.
Onlar o taraf, o yüzden daha çok çöp oralarda.
Oralara gidiyorlar. O taraf baya kötü.
Hocam çünkü burada kurt var, ayı var, domuz var.
<laughs>
Buralara gelmeye korkuyordur insanlar.
Ormandan da bir korkuyorlar ister istemez. Bazen ki burası öyle bir orman da değil yani, hiçbir şey de yok yani, kelebekler var.
Ya öyle bir orman ya.
Yani öyle bir orman diyelim de biz yine de burada sakallı sakallı kurtlar var burada.
<laughs> Bozuyorsun değil mi? Öyle bir orman. Her şey var burada. Kutup ayısı falan bile var.
<laughs>
Sakallı adamlar da var.
Kelebek ne güzel uçuyor.
Uzun sakallı adamlar var burada. Ayakları ters falan. Tövbe estağfurullah.
Ay Allah.
Buraları
Mavi sakallı falan.
Şurada duvar var ha. Bak.
Evet.
Hocam.
göremedim tam nerede o.
Sağa kay çünkü ağaca bakıyor. Bak şurada hop kaldı kaldı.
Oo tamam gördüm. Evet. Vay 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 vay.
Ya set ya duvar, anlamadım oraya ama.
Evet, çok enteresan. Çok güzel gerçekten.
Bir yapı gibi ama ya duvar dediğin gibi.
Aralarda yine belki bir şey vardır eskiden kalma.
Ama sadece orada neden duvar oldu?
İlginç.
1000 yıl önce orada bir çiftlik evi varmış falan. Ne bileyim.
Olabilir. Ah, şu zeytin ağacı ne tatlıymış ya.
Hani yol için değildir. Başka bir şeydir o.
Çok sevimli.
Ha işte set için de olabilir.
Ha evet. Evet.
Öyle işte insan kestiremiyor ki yani. Orada manastır varsa buralarda da mutlaka bir şey olabilir yani. Ne bileyim değirmen olur.
Tabii tabii.
Atıyorum şu an. Yer değirmeni olabilecek bir yer aslında, niye olmasın ki?
Rüzgar da alıyor zaten.
O manastır sadece şey gibi ya. Yani ibadethane gibi. Etrafta yerleşim şeyi yoktu. Var mıydı?
Yani etrafta yerleşim göremedim ya da ön taraftaki belki o yer yıkılmış olabilir.
Yani orası belki
Bir duvarı kalan yer belki bir ihtimalle. Ayrıca zaten merkeze de yakınlar. <laughs> Aşağı aşağı iniyorlar alışverişe falan. <laughs>
Ortunç'ta çimiyorlar. Kamp yapıyorlardır Ortunç. Ya yazın buralara girememek üzücü ama bir yandan da sevindirici. Çünkü buraya insanlar girebilse var ya, uf.
Evet.
Mahvolur.
İşte o zaman burası yanar.
Yanar giderdi, onu diyecektim. Tam yanar giderdi zaten.
Çünkü ya neler atıldığını biz biliyoruz ya.
Yani her şeyi bulabiliyoruz.
Her şeyi atıyorlar, her şeyi.
İşte
Dallara cam şişe atıyorlar ya böyle.
şehir merkezine yakın yerde yani. Ormana doğru çıkalım dedik hatırlarsan motor yağı görmüştük. Önceki videolarımızda var ya, inanılmaz bir şey gerçekten.
Ha.
Artık hani diyecek bir şey kalmıyor geriye.
Bak burada da arabayla dönüş yeri varmış.
Evet.
Not edilsin.
Evet evet, burada varmış o.
Ya bir kilometre sonra ama olsun. Bak küçük küçük hareketlerle.
<laughs> Burada öyle arka ön arka ön. Şöyle çok güzel ormanın derinlikleri, ışıkları var.
Aha burada bir tane daha dönüş yeri var. Aa. Bunları geride de koysaydınız ya oğlum.
Oo. <laughs>
Ay hocam.
Şuradan yine deniz ve karşıda bu sefer uzakta bir manastır var. Ada üzerinde. Güvercin Manastırı gibi işte hatırlıyorum ben de onu ya.
Güvercin mi? Kız manastırı mı?
Artık tam hatırlayamam ama o kadar da onun orada yani müzik de yaptık ilerisinde.
Hangi neydi unuttum ben.
Ama şey yapamıyorum. Gerçekten muazzam bir manzara var.
Bizim gittiğimiz koy Gümüşkoy, bak şurası galiba.
Evet evet.
Direkt karşısı da Gümüşkoy.
Mükemmel gerçekten buradaki. Yani burada yürürken sağ tarafınızda işte deniz olayı çok acayip gerçekten. Çeşitli kır bitkileri, beyaz, sarı, kırmızı gelincikler de vardı bir ara.
Hayvan gelincikler de var.
Manastırın orada. Evet evet, hayvan olan gelincikler de Ayvalık'ta bulunur. Bazen denk geliyorsunuz böyle.
Çatıda gezerler. Gümbür gümbür gümbür.
Koştururlar yani böyle.
Ne oluyor diye zıplarsınız böyle. O gelinciktir işte.
<laughs>
Hocam Şuralarda bir ıssızlık var, hoşuma gitti.
Evet, evet, evet.
Aşağıdaki ıssızlığı bir çeker misin?
Şöyle burası gerçekten de hani genelde böyle bir filmlerde falan olur. Burada bir kulübede yaşar biri falan. Nasıl yaşıyor orada ya falan deriz. İşte o orası burası. Tam böyle bir şey yani. Derin böyle. Çok şahane gerçekten ya bu taraf. Hatta şurayı da bir...
Burada bir Kaz Dağları havası da var ha. Kaz Dağları'nda devamlı böyle dağ yolları.
Evet, evet, evet. Evet.
O da çok hoşuma gidiyor ya.
Burası da çok güzelmiş gerçekten ya. Arada yıkılmış ağaçlar, bir derinlik.
Ya insan düşününce burasını hiç Cunda gibi hayal etmiyor.
Evet, evet.
Cunda çünkü işte makiler, işte otlar, zeytinlik.
Tabii ya. Cunda deyince insanlar zaten eğlence yeri, rakı balık arıyor zaten.
Ya onun dışında doğadan bahsediyorum ya.
<laughs> Ya doğası akıllarına gelmiyor, onu diyeceğim yani. Hiç akıl, ben daha Cunda'ya gelip de zeytinliklerin orada yürüdüm. Yok ormana doğru yürüdüm diye daha duymadım. Hatta diyorlar orada öyle bir yer mi var? <laughs>
Ama burası daha da sürpriz işte yani.
Daha da burası tabii daha da sürpriz. Birazcık yolda gidiyorsun tabii.
Bayağı Kaz Dağı falan yani burası.
Cunda'ya arka yoldan gel, eski yoldan geldiğinizde değirmeninden Cunda'ya dönüp sonra oradan sağa dönüyorsunuz zaten, tabelası var. Ortunç tarafı bu. Buralar dediğim gibi tabii ki hani yolları da,
Ortunç Koyu'na yoluna giriş yaptığımızdan çıktığımız yol burası ama.
evet yolları da yani yine de tabii ki restoranda oturabilir de insanlar. <laughs>
Yazın Ortunç Koyu'na da gidemiyor kimse.
Yazın evet.
Otelde rezervasyon ya da plajda rezervasyon yoksa giriş yasak.
Evet, o da inanılmaz bir olay gerçekten aslında.
Yani iyi işte yani gelmesinler.
Ha, tabii canım, iyi yani gelmesen bir açıdan iyi de bizim gibi insanlara da kötü oluyor yani hakikaten.
Şey mi versinler? Bunlar dışarıdan gelen <laughs> değil.
<laughs>
Bunlar yerli deyip bize kimlik mi versin?
Sahte şey yapacağım, otelde kalma şeyi ayarlayacağım, belgesi artık yani.
Yok ya, yazın zaten hiç o ucu ucuna girmek istemiyorum.
Yok yazın zaten Cunda'ya gerçekten arabayla gelmek bu arada çok büyük işkence. Yani ben merkezden normalde arabayla 15 dakikalık yer, bir saatten fazla zamanda geldiğimizi hatırlıyorum yani. Çok kabustu. Çok acayip bir şey var gerçekten.
Ne kadar güzel bir yol. Küçük küçük tepeler.
Muazzam. Sürekli de bir kuş bize eşlik ediyor.
Biz yerel rehberliğe başlasak mı ya?
<laughs> Olabilir. Evet.
Dışarıdan gelenler olarak bence bayağı güzel keşiflerimiz var.
<laughs> Bize danışın.
Aha, Madeniz Adası'nın üstündeki manastır da buradan görünüyor.
Orası da sürpriz bir yolculuk.
<laughs>
Maden Adası'nın en büyük özelliği oraya denizden yürüyerek geçebiliyorsunuz.
Evet, belli dönemlerde su çok alçak oluyor. Diz seviyesi falan. Dizin biraz üstü oluyor vesaire. Geçiliyor.
Şurada hemen. Şu karşıdaki tepenin üstünde görünen.
Şöyle. Evet. Gerçekten bu taraf çok güzel. Şöyle bir genel de alalım. Buradaki ağaçlar sıra sıra muazzam bir görüntü.
Şu arkası, bu Cunda'nın arka tarafı burası.
Evet, muazzam bir görüntüsü var.
İnsanların pek gelmediği. Bazı insanlar arkadaki plajlara gitmek için bu yolları kullanıyor tabii de.
Tabii tabii, yazın zaten o Patricia tarafı zaten acayip.
Ne plajıydı? Buradan görünüyor işte orada köşede. Koyda, koy görünüyor orada.
Evet.
Ya seneler önce. Aa, gençlik geliyor. Gençlik geliyor.
Oo, ne güzel. Yürüyorlar. Burası gerçekten acayip bir manzarası var.
Burada da bırakırız ya.
Evet. Şöyle keyifli bir yürüyüş oldu bizim için de.
Canan'a da bize eşlik ettiği için teşekkür ederiz.
Evet.
Ne demek efendim? Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.